Bir partinin il merkezine girip oradaki bir yöneticinin ya da bir misafirin e, bıçaklanarak yaralanması ya da öldürülmeye teşebbüs edilmesi kabul edilebilir bir şey değil. H D P'nin e, haklı olarak e, kendi merkezinde yapılmış olan bir saldırıya göstermiş olan tepkiyi, göstermiş olduğu tepkiyi mutlaka AK Parti binalarına molotof kokteyl atılırken de göstermesi gerekiyor ki onun samimiyetini e, test etme konusunda Türkiye'deki insanlar e, inandırıcı bulsunlar. E, bunu hemen e, devlet içerisindeki karanlık odaklar e, ortaya koydu şeklinde bir ifadede bulunmak, Türkiye hala anlamamak. Anlamamak da direnmekten başka bir şey değil. İşte Balyoz'dan Ay Işığı'na, Sarı Kız'a kadar e, bunlar e, e, Türkiye'de mevcut yapının devamı niteliğinde yapılmış olan darbe girişimleriydi. Başarılı olmadığı için şimdi e, herkes bir taraftan kendisini kurtarmaya çalışıyor. İşte duymadım, basından takip ettim, böyle şey olur mu? E, e, sokaktaki insanın, e, medyadaki sizlerin e, çok açık ve net olarak bildiği e, kıpırdanmaların yaşandığı e, iki bin yediler, iki bin sekizlerdeki Türkiye'de yirmi sekiz Nisan'da e-bildirinin verildiği, internet üzerinden yayılmış bildirilerin yaşandığı bir Türkiye'de e, efendim darbe girişimi yoktu, böyle bir şey yoktu, basından izledim demek e, gerçekleri saptırmak demektir. Türkiye'de e, AK Parti'ye yönelik, AK Parti hükümetine, özellikle Sayın Başbakanımıza yönelik e, darbe girişimleri olmuştur ve bunların tamamı bertaraf edilmiştir. E, dolayısıyla öyle sağa sola kaçmanın, e, kendini kurtarmanın hiçbir anlamı yok.